Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Bakın limon aile getirdim size. Limon, lim, limon, limonu aile getirdim. Kuşlarımız. İn aşağı in. Yavrum, yavrum, yavrum niye stres yapıyorsun? Ben anlamıyorum ki bu kadar. Kuşlarımız bir aile. Anne, baba, iki tane yavrusu. Yavrulardan bir tanesi taklayı dönmüş. Uçurtuluyor yavrular. Safkan, safkan oyun kuşlarıdır abiler. Yani arasanız bu ayarda limon bulamazsınız. Kuşlarımız safkan oyun kuşudur. Anne, baba, iki tane yavrusu. Anne baba, anne baba kaç lira olur? Bir buçuk olur. Yavrularda bin lira olur. İnanın para demedim yani. Bunlar da dediğim gibi süs kuş falan değil. Safkan oyun kuşları. Birazdan da e, kanat verdiririm. Kanat seslerini de duyarsınız. Kuşlarımız çok güzel abiler. Tavsiye ederim. İsterseniz komple alın. Çünkü ben bu anne babanın ya, yumurtalarıyla getirdim. Burada hemen bakıcıların altına kaydırdım yumurtalarını. Yani kötü kuş olsalar yumurtalarını getirmezdim. E, dediğim gibi e, istersen anne baba yavruları bir alırsanız benim daha çok işime gelir. Uğraşmam böyle takım takım. Dediğim gibi anne baba bir buçuk, yavrularda bin lira. Kanat bir yavru. Kanatlarda eksik var erkeğin. Bak sesli şamatalı abiler. Se- Bak erkeğin kanatlarında eksik vardı. Sesini alamadık ama gördünüz. Kuşlar güzel. Alın yavrularda bir haftadır işte kovalanıyor, uçurtuluyor. Hazırlar yani şu anda alacaksınız. Direkt uçurmaya devam edeceksiniz. Hazır dediğim yani takla fişekte hazır değil abiler. Uçuma hazır kuşlar yani. Hedefe koyacaksınız. iki üç gün sonra kovalamaya başlayacaksınız. Kaçırmayın. Kaçırmayın.